Bunlar da kaya kekiği. Tam şimdi çiçeklenme zamanı. En güzel zamanı. Böyle bu şekilde çiçek açıyor bu zamanlara. Olduğu yerde daha çok oldu. Çok olduğu yerler var, böyle öbek öbek oluyor.
Evet.
Bunları akşama demleyelim.
Çayını yapalım.
Evet. Uludağ'ın kekikleri. Kaya kekiği de diyorlar bunlara. Daha çok böyle kayalık taşlık yerleri seviyorlar. Böyle yemeklerde şeylerde kullanılan tür değil tabi bu. Ama tıpta da genelde bunu kullanıyorlar sanırım.
Çayı olarak tüketilen değil mi?
Hı hı, evet, çayı olarak tüketilen bu. Çünkü şey yapacak, yemeklerde kullanılacak şeyi yok bunun. Yaprakları küçüktür bunun böyle.
Evet.
Geniş yapraklı değildir bu.
Evet. Çok güzel.